Merhaba sevgili çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere eğlenceli hafıza oyunu yapmayı öğreteceğim. Hafıza oyunumuzu yaparken ihtiyacımız olan şeyler yapıştırıcı, kağıt, makas, bir de kalem. Öncelikle kağıdımızı, dikdörtgen şeklinde olan kağıdımızı dikdörtgenin kısa kenarından içeriye doğru katlıyoruz. Kağıdımızı katladıktan sonra tekrar katlıyoruz. Bu sefer dikdörtgenin uzun kenarı şeklinde elde ettiğimiz dikdörtgenin uzun kenarını katlıyoruz içe doğru. Kağıdımızın düz olmasına çok dikkat ediyoruz. Evet, şöyle katlanmış oldu. Şimdi ortadan keseceğiz kağıdımızı. Evet, şöyle iki parça elde ettik dikdörtgen şeklinde. Bu aralarını yapıştırıyoruz. Evet, bu şekilde geometrik şekilleri öğrenmeyi hedefliyorum ben bu yaptığımda. Siz başka şeyler de yapabilirsiniz. Ama asıl amacımız hafıza oyunu, yani hafızamızı güçlendirmek. Ben şimdi böyle yaptıktan sonra iki kağıdı da arasını yapıştırdıktan sonra şöyle bir hal aldı. Ve üzerine üçgen çiziyorum. İkisine de üçgen çizeceğim. Evet, oyunumuz zihniniz güçlendikçe daha çok kağıtla oynanacak. Şimdi üçgen yaptım bu kağıtları. Aynı şekilde hazırlamış olduğum kareler, dikdörtgenler ve çember sizin için hazırlandı. Şimdi oyunumuzun oynanmasını göstereyim. Şimdi her kağıttan iki tane var. Her şekilden daha doğrusu iki tane var. Hepsini kapatacağım ve karıştıracağım. Aynı olanları bulmaya çalışacağım. Ama kapatmadan önce bir kez karıştırayım ve bakayım güzelce. Mesela şöyle karıştırayım, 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 karıştırayım. Evet. Mesela rastgele dizeyim. Şöyle dizdikten sonra Son bir kez daha bakayım. Mesela aklımda tutmaya çalışacağım. Burada kare var, burada kare var. Çember, çember. Dikdörtgen, dikdörtgen. Üçgen, üçgen. Aynılarını sırayla açmaya çalışacağım. İki kişi de oynanabiliyor, tek kişi de. İki kişi oynarsanız yandığınızda sıra diğerine geçiyor şeklinde olacak. Yanlış açarsanız. Şimdi açmaya çalışacağım mesela. Evet. Hangisini hatırlıyorum? Şunda üçgen var. Diğer üçgen neredeydi? Onu bulmaya çalışacağım. Burada mıydı? Hayır, değildi. Eğer iki kişi oynuyorsanız sıra diğer arkadaşınıza geçti yanlış yaptığınız için. Evet, çember buradaydı. Diğer çember de buradaydı. Evet, doğru bildim. İki kişi oynuyorsak bir tane daha hakkım var artık. Açılan kağıtlar açık bekliyor. Kare. Kare. Evet, bunu da bildim. Açılan kağıtlar açık bekliyor ve sıra hala bende. Bildikçe uzuyor sıra. Dikdörtgen. Dikdörtgen. Evet, bunu da bildim. Üçgen. Üçgen. Ve oyunumuz burada sona erdi. Oyunumuzu istediğiniz kadar kağıtla çoğaltabilirsiniz. Kendi hafızanıza göre. Hafızanız gitgide güçlenecektir bu oyunu oynadıkça. Beni dinlediğiniz için teşekkürler çocuklar. Kendinize çok iyi bakın.